Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Ne var ne yok, nasılsınız? İnşallah herkes iyidir. Beni de soracak olursanız ben de iyiyim çok şükür. Biraz üzerimde tabii ki de yorgunluk var. <clears throat> Yorgunluğu henüz atmış değilim. Vallahi mısırlar da iyice kurudu. Şuraya bakın. Sapsarı oldu her yer. Şöyle kabaklar meydana çıktı. İyice kurudu artık şeyler. Yani kabak tevekleri kurudu iyice. Kum köprü bugün rüzgarlı bir hava var. Güzel. Bahçem de böyle işte. Şurada da bir kırmızı mısır var. Onu da kırmam lazım. Oraları bir toparlamam lazım. Orada da çok işim var. Ama arkadaşlar oradan önce <clears throat> kafama takılan Efe'nin kaldığı evin girişi. Ön taraftan girmiyor. Ön tarafta değil de arka taraftan, arka kapıdan girdiği için onun giriş çıkış yaptığı balkon çok pis. Kanalıma yeni gelen arkadaşlarım var. Yorumda yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Kim geldi, nereden geldiniz, nerelisiniz? Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Kendinizi tanıtırsanız çok sevinirim. Nerelerden geldiniz bakalım. <coughs> İşte burası arkadaşlar giriş. Gerçekten çok fena. Halıları kirlendi, camları kirlendi. Şu aşağı kısım, şu incir dalları kesilecek. Buralar bir toparlanacak arkadaşlar. Gerçekten fena oldu yani. Sadece diyorum böyle bu kısımla uğraşayım. İş çok. Yani böyle bir de buraya çamaşır atmaya geliyorum makineye. Hiç hoşuma gitmiyor yani görüntü. En azından diyorum buradan başlayayım. En azından çocuğun girdiği yer, eve giriş çıkış yaptığı yer temiz olsun. Aa, bakar mısınız nara? Ay hep nar diyorum ben buna. Yine başladım. Şöyle bakın hurmaya. Erken olmuş. Ağaçta hurma bırakmadı hayvanlar arkadaşlar. Bütün hurmalarımı döktüler yere. Bu hurma o kadar doluydu ki, ağaç o kadar doluydu, şu alt dallar salkım gibiydi. Hepsini yere düşürdüler. Dedik hadi hayvanlar iyi olsun yeter ki, ama hurmasız bıraktılar bizi. Nazlı ile Zarife'yi dışarıya atacağım. Daha dışarıya çıkarmadım. Saat 2. Sanki de içeride daha rahatlar, yatıyorlar. Dışarısı da biraz sıcaktı. O yüzden salmadım. Şimdi biraz rüzgar çıktı. Salayım da dolaşsınlar, hava alsınlar. Zarife yememiş yemini arkadaşlar. Çok az. Çok az yemiş. Onun yemini Nazlı yiyor. Zarife her zamanki gibi Nazlı. Aslında Nazlı Zarife'nin adı olmalıydı. Ay bu tavuklar ne var burada bilmiyorum ki. O da orada öyle boş boş duruyor. Her zamanki Zarife. Bakın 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 aslan parçalarına bakın nasıl geliyorlar. Bakın hele. Böyle halılarını kaldırdım arkadaşlar. Makineye attım. Şimdi şu incir dallarını alayım da ondan sonra süpürmeye başlayacağım buraları. İncirleri de kestim arkadaşlar ama nasıl kollarımı kaşındırdı incir yaprakları. <clears throat> Böyle. Şu otları kesmeyeceğim. Ben bu otları hep kesiyordum. Artık kesmekle baş edemiyorum. Yani makineyle biçerim, büyüsünler. Makineyle alırım. Yani senelerdir uğraşıp duruyorum. Sürekli betonun üzerine kazıyıp duruyorum. Çapayla. Vallahi ot olsun, ne yapayım. Makineyle biçerim. Şimdi şu arayı süpüreyim de ondan sonra balkonu süpüreceğim. Şimdi balkonu süpürürsem yine aşağıdan toz gelecek. Bu arayı bir süpüreyim bakalım.
Vallahi arkadaşlar mis gibi oldu. Nasıl hep hayvan pisliği vardı. Otlar vardı. İncir yaprakları uzamıştı. Tertemiz oldu bakın. Şimdi burayı da süpürdüm. Bir kova su yapacağım. Önce mermerlerin üzerini sileceğim. Cam kenarıyla balkon kenarını. Ondan sonra tekrar bir düğüm su yapayım. Camları sileyim. Çünkü mermerlerin üstü gerçekten çok pis. Ayrıyetten önceden onları bir silmem lazım. Burada da vardı biliyorsunuz bir incir ağacı. Onu da aldım. Buraları arkadaşlar her zaman benim videolarımı daha önceki izleyen arkadaşlarım bilir. Ben biliyorsunuz buraları çapayla alıyordum. Artık çapayla almayacağım. Çünkü gerçekten senede 3-4 defa çapayla almaktan bıktım. Burayı makineyle biçeceğim. Artık çim tamamen sarsın. Benim için de kolaylık olur. Her yer yani bahçeyle birlikte burayı da biçerim. Şimdi neyse süpürmem bitti. Silmeye geçeceğim. Nazlı da orada otlanıyor. Şimdi gelir şuraya pisler. Aslında bahçeyle hayvanların alanı ayrı olması lazım. Yoksa bu temizlemeyle bitecek iş değil. Şimdi burayı süpürdüm. Yarın yine pisleyecek. Öyle yani. Tam düzen koymak lazım. Hayvanların alanının farklı olması lazım aslında. Neyse. Burası da biliyorsunuz beton. Tozu pisliği hiç bitmiyor. Süpürdüm. Mermerlerin kenarına alayım.
Çok fena gerçekten. O kadar çok rüzgar var ki arkadaşlar. Üzgünüm yani size söylüyorum. Rüzgar çok var. Kusura bakmayın. Silme suyunu değiştirdim arkadaşlar. Mermerlerin üstünü sildim. Hemen camlara da geçeyim de sonlandırayım yani. Aşağısını süpür, yukarısını süpür. Çıkan ağaçlarını sök derken yoruldum. Hemen dıştan sileceğim camlarını. Öyle dıştan tozunu alacağım. Çok fazla rüzgar var arkadaşlar. O yüzden tripod hep düşüyor. Yalnızım. Birine çek desem kim çekecek? Yalnızım. O yüzden kusura bakmayın. Tripod düşüyor. Kötü bir görüntü oluyor. Tripodu bağladım kablosuyla. Bakalım inşallah düşmez bir daha. Düşerse de kusura bakmayın. Size güzel bir görüntü vermek isterdim ama yalnız olunca böyle oluyor. Yani yanında birinin olması lazım. Böyle sıkıntı oluyor. Tripodum da iyice hurda oldu. Gevşedi yani. İyice tamamen bozuldu. Yani bakın şöyle telefonu takıyorum. Kendi kendine aşağı iniyor.
Camlar da bitti arkadaşlar. Bir de makineden halılar çıktı mı? Rüzgar da var zaten, hemen çabucak kurur. O zaman da şöyle halılarını sererim. Bu işte burada bitmiş olur. Zarife de burada mangalın başında. Hiç keyfini bozmayayım ben onun. Makineden halılar çıktı mı? Ondan sonra getiririm. Ay niye ben böyle halsiz konuşuyorum? Biraz şeyim böyle sanki tükenmiş, tükenmiş gibiyim. Vallahi arkadaşlar yapsanız ne olur bakın. Temizlik yapsak ne olur? Her yer dökülüyor. Mermerlerin altını sileyim dedim bezle. Elimi dokundurmaya korktum, hep dökülüyor. Yalıtım yaptıracaktık. Ondan sonra balkonlara kalebodur yapacaktık.
Yani bir sürü bir sürü planlarımız, her şey ters tepti. Yani bilmiyoruz ne olacak, ne bitecek. Her şey böyle gitmeseydi yalıtım yaptıracaktık evin dışını. Şöyle malzemelerim de burada. Hemen onları da kaldırayım ben. Başka işlerime bakayım makine halıları çıkarana kadar. Halısını da serdim arkadaşlar şöyle. En fazla 2 gün. 2 gün sonra yine aynı kirli, pasaklı, tozlu. Yani şimdi rüzgar çoktu. İpe astım. Hemen kurudu halılar. Şöyle tozu göstereceğim tekrar. Toplanan tozları görüyor musunuz? Bakın daha yeni sildim. Bakın. Yani 2 gün diyorum ama 2 gün bile sürmedi. Benden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Biliyorum temizlik videolarını sevmiyorsunuz ama nasıl fındık videolarını sevmiyordunuz ama ben yapmak zorundaydım ve gitmek zorundaydım. Bu da öyle. Temizlik yapmak zorundayım. Yaklaşık hemen hemen 2 aydır pek dokunmadım eve. Yani tam 2 ay değilse de 2 aya yakın eve dokunmadım. Haliyle de her yer battı. Bahçe, ev, yani bir yerden başlamak lazımdı. <clears throat> Bu kızları da ahıra alacağım. Biraz daha dolaşsınlar, hava güzel. Hiç otlanmıyorlar arkadaşlar. Herhalde biz bunlara çok yiyecek veriyoruz. Hiç otlanmaları yok. Öyle aylak aylak geziyorlar. Birbirlerini rahatsız ediyorlar. Daha çok Zarife'yi bakın Nazlı rahatsız ediyor. Hiç hiç huzur vermiyor hayvana. İşte bir yerden başlamak lazımdı. Ben de buradan başladım. Yani en azından evin girişini düzeltmiş oldum. Giriş buradan değil arkadaşlar. Burası arka kapı. Giriş ön tarafta ama Efe sürekli burayı kullandığı için o yüzden dedim en azından çocuğun dedim girişi temiz olsun. Biraz hünnap yiyeceğim. Biraz enerji alacağım. Bana yasak ama hücre çoğalttığı için hücre çoğaltıcı şeylerin bana yasak olduğunu söyledi doktor. Ama işte o yasak bu yasak. İnsan da yani canım çekiyor. Şurada gözümün önünde tam olmuşlar. Canım çekiyor, yiyeceğim. Allah izin verirse arkadaşlar yarın da burayı temizlerim. Allah nasip ederse. Şu halıları hemen yıkarım burada. Bu şemsiyeleri, kamp sandalyesi kalmış burada. Onları üst kata atarım. Yarın da bu iki camı silerim dıştan. Şöyle balkonu yıkarım. Mermerlerini silerim. Aynı yan tarafa yaptığım gibi. Aynı gün burayı da halledebilir miyim bilmiyorum.
Buranın da temizlenmesi gerekiyor. Hayvanlar pislemiş. Tavuklar da dağıtmış. Otlar uzamış. Gerçekten felaket. Şu gülün budanması lazım. Çok fazla yayılmış. O gülden bir dal bırakacağım. Gerisini keseceğim. Öyle yani arkadaşlar. Burada da iş çok. İnşallah sıkılmadan da izlersiniz. Sizleri sıkmak istemiyorum. Elimden geldiğince yani sevebileceğiniz şeyleri çekmeye çalışıyorum ama bu aralar biliyorum siz bağ bahçe işlerini seviyorsunuz. Tohum ekmeyi, mahsulleri toplamayı farkındayım biliyorum ama arkadaşlar bunları da yapmak zorundayım. Hem bunları yapıp da hem bahçede iş yapamam. Yani bunları yapmam gerekiyor. Zamanla onlara da sıra gelir inşallah. Dedim havalar böyle şey bozmadan, yağmur yağmadan bilmiyorum. Belki de yarın yağar. Ben şimdi plan kuruyorum ama hava durumu yağmurlu gösteriyor hafta sonu. Yağarsa evin içinde bir şeyler yaparım inşallah. Ne olursa bakalım nasip. Öyle. Benden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.